Merhabalar, nasılsınız?
Çok iyiyim. <laughs> Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Maske çıkartabilirsiniz, rahat rahat konuşalım isterseniz.
Umarım. <laughs> Kimsenin sağlığı tabii ki tehlikeye atmayalım.
Nasılsınız? Keyifler nasıl? Tabii.
Çok önemli. İyiyim.
Nasılsınız?
Çok çok iyiyim. Yani ben şimdi arkadaşlarla bir araya geldim. Uzun zamandır görüşemedim. Koronadan dolayı Türkiye'ye gelemedim. Gerçekten çok çok zordu. Onun için her gün e, çok yoğunum. İnanılmaz böyle full enerjikliyim. Güzel yani, Türkiye'yi çok özledim.
Hasret bitti o zaman, öyle diyelim.
Kesinlikle evet.
<laughs>
Burada yani direkt simit, çay, yani o kadar çok şey var ki özledi, yani özlediğim. Boğaz görmek, hava. Ee, benim tabii ki daire, elimde bir sürü doküman getirdim, bir sürü şey yani lazım yani.
Giderdiniz mi özlemi? Nasıl özlemi giderebildiniz mi? Simit çay içtiniz mi?
<laughs> Tabii ki, tabii.
<laughs> Abi. Ee, karantina sürecinde Almanya'da zor günler yaşadığınızı, biraz hani şey olduğunuzu söylediniz. Ne yaptınız?
Evet.
Evde oturduğunuz zaman neler, ne yaptınız? Kendi nasıl vakit geçirdiniz? Bununla ilgili bize bir açıklama yapar mısınız?
Evet. Ben em, çekim, çarşamba çekim yaptım. Sonra Almanya'ya geldim ve cuma günü korona başladı. Sonra em, ben aslında Almanya'ya geldim çünkü orada bir tane dizide, Alarm für Cobra elf dizisinde e, rol aldım. Onun başrolü Murat, em, şey Erdoğan Atalay. Erdoğan Atalay onun başrolü ve çok güzel oynuyor. Almanya'da çok seviliyor. E, o polisiye dizisinde oynadım. Bu aslında iyi geldi çünkü Arka Sokaklar'dan sonra yani bir Türk polisiye dizisinde sonra bir Alman polisiye dizisinde oynamak harikaydı ama ertelendi. Sürekli ertelendi koronadan dolayı. O yüzden ben de Amerika'ya gittim. Ee, orada Washington'da kaldım. Çocuklarım yani Amerikalı olduğu için gidebiliyordum çok şükür. Ondan sonra Almanya'ya geldim. Bekledim Türkiye yani tekrar uçakları başlasın ve şimdi zaten sanırım bir Temmuz'da artık um, tam açılacak. Yani Almanya ve Türkiye arasındaki bağlantı ve benim için harika olacak. Çünkü bu um, birçok uh, arkadaşlarım var orada, bir de orada. Onun için evet önemli.
Yeni bir proje var mı? Şimdi Türkiye'ye geldiniz, biliyorsun yaz dizileri başladı. Arka Sokaklar'da başladı, devam ediyor çekimlere.
Evet.
Ee, devam edecek misiniz?
Ben şimdi bir tane sinema film başlayacağım yakın zamanda. Onun tarihi şimdi belirlenecek. Şimdi burada reklam çalışmalar vardı. Bugün de bütün gün çekim yaptım. Dün e, bir şampuan reklamının e, yüzü oldum. Güzel gidiyor. Herkese güzel bir akşam diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz son olarak da bir şey sorayım. Yani uzun zamandır yalnız olduğunuzu biliyoruz. Karantina döneminde y- yalnızlık sizi üzdü mü?
Aslında ben yalnız değildim yani çocuklarımla birlikteyim her gün ve çok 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 iyi geldi bize yani ben böyle tam bir ev kadın e, e, oynadım ve aslında yani çok, yani bir ev kadındım tam yani tam anlamıyla ve her şeye yani hiçbir bakıcımız yoktu.
Hayatınızda
Ben bütün çamaşırları yıkadım, yemekleri pişirdim her gün üç kez. Yani aslında çok iyi bir ev kadın olduğumu fark ettim ve o bana inanılmaz bir güven veriyor. Yani çocuklarımla yani çok güzel bir zaman geçiriyoruz. Hiç bakıcı ihtiyacımız yok. Yani çok bu bana çok çok iyi geldi aslında. Yani bir bakıcı olması çok büyük fayda var. Ama çocuklarla yalnız olmak daha da büyük fayda var. Çünkü onlarla böyle iç içesin ve hiç kimse yok. O gerçekten önemliydi bizim için. Ve um, yani annem zaten beş çocuk büyüttü. Ve bütün hayat zaten otuz yani e, yani bu um, hayat yaşadı ve ben kendimi anneme çok çok yakın hissettim ve bu çok güzel bir duyguydu yani çok çok ben bunu hiç tekrar özlemek istemiyorum. Severek e, yani bütün ev temizliyorum, severek bütün çamaşırları yıkıyorum öyle.
yeni yetenek keşfettiniz mi şu karantina döneminde?
Hı?
Yeni bir yetenek keşfettiniz mi kendinizde? Keşfedebildiğiniz herhangi bir yetenek ya da bir hobi.
Yani güzel bir aşçıyım. <laughs> Güzel aşçıyım evet.
Güzel bir aşağı. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.